Ben Muhammed. Ee, bugün sizlerle G T A üç oynuyoruz arkadaşlar. G T A üçün ikinci bölümü tam olarak. Hatırlarsanız en son e, nerede kalmıştık? Ee, şey, Mike'ın öğle yemeğini yapmıştık. Nasıl bir şeydi ki o? Nasıl bir görevdi ki ya? Tam hatırlayamıyorum. Ama nasıldı harbi? Abi insan hatırlayamıyor ya. Bakın lan. Polis abi. Aa, mallar çarpıştı herhalde. İn aşağı koçum sen. Yukarı aşağı yukarı. Allah Allah, dur dur dur. Seçenekler. Ee, değil, heh. Mouse ayarları devrede ayrılan. Ha, tamam. Şimdi gidelim. L'ye mi gitsek abi? L güzel. J de güzeldir herhalde. J'ye gideceğim ben. Ama L dibimizde la. L'ye gidiyorum, hadi bana eyvallah. Nereden gireceğiz ben onu anlamadım ya. Nereden gireceğiz oğlum? Şşş dayı, nereden giriyoruz? Hop. Söylese gireceğim. Ya burada değil mi abi? Burada bir kapı olmasa. Heh. Şura. Evet tamam, daha güzel. Pump Actions pezevengi. Aa. Pump Actions pezevengi. Vay be. Pezevenk güzel yani. Bu da Cemiye'ydi neydi de dedi artık. Bir araç bulayım değil mi? Ben şunu alıyorum. Bu yavaş değildir herhalde. Güzel araba. Ya polis abi bir yürü git ya. Şu görevlerin peşine polis düşmesi insanın sinirini çok baya. Abi! Sıçtık. Ha, sıçtık abi. Sıçtık. Zıpla, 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 zıpla. Gerizekalı. Ama nasıl? Abi gidiyor, araba gidiyor güzelim. Ya silah yok değil mi? Polis sen kaşındın vallahi. Öl lan. İbi. Al. Al ne var al. Al. Öküz polis. Abi ayıracağım seni ha. Kontrol düzeni, mouse ayarları devre dışı. Ha? İn aşağı amca ya. Öf. Önünü kesebilirsek iyi la.
Ulan öküz. Hı, öküzsünüz işte. Ka Oha! Seni var ya. Gel oğlum. Gel oğlum ben. Bekle bekle bekle. Abi ya yeter şu hastanede doğunca bunları söylemeyin ya. Biliyorum. Biliyorum ben mal değilim. Liberty Liberty Allah belasını versin. Abi yeter hadi geç hadi. Hadi salla abi abi salla abi. Bir de G T A üçün şöyle bir sorunu var. G T A üçte map yok. Bildiğiniz map yok. Nasıl oluyorsa bu. Map yok. Abi bu ne ya? Uf, hava çok fena sisli be. Canavar gelecek. Harbi. Başımıza bela aldık var ya. Canavar gelecek. Polis Allah belanı vere senin ya. Mavili adamları mı öldürsem aynen bak bak. Bundan güzel silah çıkar. Bayağı çıkar ya. Harbi. Güzel çıkar. Vic sen niye ölmüyorsun? Ha. Hı, tamam senden çıktı. Seninkini alalım. Ha, şunu da alayım. Oh tamam. Abi senin ayarın var şimdi. Hop hop hop. Devrede. Bakayım. Ana bu daha güzel ya la. <laughs> Vallahi devrede olması gerekiyormuş. Daha güzel oluyor. Bir yandan güzel, bir yandan eğlenceli. Ha, oha la öküz. Heh, sopamı da aldılar değil mi? Beyzbol sopamı. Pezevenk. Tamam anladık. Pezevenk. Bildiğiniz pezevenkmiş adam. Ha. Ne yapacağız? Benim araba. Heh. Bunu alırım ben bunu adına ezerim bu. Ezmeyeceğim de önlerini keseriz. Sonra kafa, kafaya iki tane şey sıkarız. Hayır bak yine buraya girmek istemiyorum ha. Hmm. Ne yapıyorum o zaman ben? Ben şuraya geçeyim, onların önünü keseriz herhalde. Buraya dönecek mi?
Heh, harika tam. Lan aha. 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 Attım ağzına. Polis Allah belanı vermeye seni. Has! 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 San Andreas. otuz beş kontrolüm kalmış ya lan. Silahçı nerede? Canımın içi. Silahçı nerede? Ya üf, yemişim silahçını be. Yürü git. Bende daha güzeli var. İyi. Pistol neydi ki lan? Harbi unuttum. Bak benim elimde ne? Eşhedü enna. Oo, bir de tüfek varmış bak. Adamın bana elveda Çankili Kang. Ben filmleri izlemeyeceğim lan. Şimdi heh, indim. Ne yapacağım? Yeşil noktaya gideceğim. Ya bu G T A Liberty City Stories'a çok benziyor ama var ya. Ha, grafikler grafikler aynı. Şehir de aynı. Öküz. Grafikler filan her şey aynı. Ha, oha. Hala benim peşimde. Polis sen benden ne istiyorsun ay polis? Çekil git adamın asabını bozmaya. Gideceğim. Bir şey yapacağım, bana bağıracak sonra. He, ben bunu hatırladım sanki. Yok, hatırlamamışım. Buraya ne yapacağım? Burada. Arabayla giremiyoruz. Ha. Çık o zaman. Ha, polis Allah belanı vermiyor senin yalan. Bir şey olur olur. Olur mu olur. Heh. Heh, tamam tamam. Ha, şunu mu öldüreceğim? Aynen. Hop. Bam. Sıkın ne ya? Ben sana sıkacağım. Abi. Ha, tüfeğim var. Tüfeğim var, son şans. <gasps> Lan dokuz can. As. Ne yapayım size? Aa, görev tamam olmadı. Geberdin abi ya. Abi adamın asabını bozuyorsunuz ya. Yeter ya.
Bu nedir ya? Bu nedir? İn lan aşağı öküz. No charge efendim. Benim acil gidip silah toplamam lazım. Ben o öküzü öldüreceğim. Mavili adamları yiyeceğim. Mavi mavi. Mavi mavi masmavi adamlar var. Yani mesela şu öküz. Şu öküz. İn, al, bin. Bir tane daha var diyeceğim, var mı? Kadına bak Allah'ım ya. G T A Episode From değil de. Ya sopa. Ha sopa sağ ol ya. Yürü git. Mavili adam var mı burada? Yok vallahi. Sopa istemiyorum abi, ben silah istiyorum. Ha. Sen de öl öküz. Öküz sen onlara benziyorsun. Aa, para da çıktı güzel. Aa, parayı ben biz basmışız ya lan. Ay ay basmışız abi. Ben seni de ezeyim de. Ekstradan bir silahım olsun. Ya polis gel gel. Kesin gelmediğin yer mi bu? Kesin polis ezdik diye. Hay lan çekilin ya. Polis abi gerizekalı abi. Ha, ha. Eyvah Mahmut. Abi bak ha, yine film verecek abi ama ya. Olmaz ki ya. Görün. Senin polisini s**eyim ben ya. Üf. Güzel bir hile olaydı. Şansı vardı ama. Nerede G T A üçte? iki, üç, dört, beş, altı. Polis. Liberty City Polis Departmanı. L C P D. Belki sevenler, sevdiğini bilmeyenler ve sevecekler. Hadi başla. Başla ya. Üf. Polis arabası çalacağım mı? Şş, dur dur dur. Polis abi git abi, Allah aşkına git ya. Bakayım. Hayır hayır, çam öküz. Aa bak bak. Bak ya abi, adamların araba ne hızlı gidiyor, bak bak bak. Uhu, uhu, hop. Ah. G T A'da da en hızlı araba budur herhalde. G T A üçte. G T A beşte daha hızlıları var. Elveda Çanki. Ya abi geç. Biz bunu izlememiştik ama boş ver. Ben izlemek istemiyorum. Ben sevmiyorum. Oy senin. Ben senin var ya. O direğine. Boş verin. Bu sefer yedim seni diyeceğim. Hayır, silah lazım.
Oha, herkes adamın başına toplandı. Ya parayı mı alacaksın lan? Aha tüfek var bak. İyi bu. Tüfek iyi. Abi elinde sopa olmasa iyi de. Alayım da. Bu adam nereden kaçıyordu? Dur şuradan. Şurada bir yer vardı. Şurada bir araba var. Ha bak bak bak. Ben şu arabayı da alayım da. Hatta buradan mı gitsem oraya? Mantıklı aslında var ya. Ha, arabayı salladık, sakladık. Bunlar niye beni görünce devreye giriyorlar ki? Ben onu anlamadım ya. Bunlar beni görünce devreye giriyor. Hop, bunu da tutamıyoruz. Ha, tutamıyoruz, tamam. Yo yo, a adama adam. A a adam ye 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 ye. Tapi tapi tipi tipi tipi. Um. Öküz. Çekilin lan. Çekil. İn aşağı. Çok şükür bitirdim ya. Üf. Hadi bay bay. Arkadaşlar kalk. Lan. Lan. Ha, boşver. Şimdi yine J'ye gideceğim. Öl. Öküz. Allah, üç şeyde öldürdüm herhalde adamı. One East. Ha, bu ne? One East. Darbe. Ne darbesi la? Ben kime darbe atacağım? Darp mı edeceğim? Adam darp edeceğiz beyler. Ya. Adam mı öldüreceğiz? Gerçi ne yapacağız la bu görevde biz? Oho! Ne yaptım la? O. Aa, darbe. Tamam. Buna vuracağız. Ha. Ben çok iyi vururum. A- arabayı yanlışlıkla her yere vurarım ha. Bam! Ben yanlışlıkla da vurarım bu öküze. Ne? Hop, bam! Bir de şu arkaya bir tane koyabilirsem. Bam!
Oğlum bu arabanın şimdi patlamış olması lazım diyeceğim. Benim arabanın şimdi patlamış olması lazım. Dur şu arabayı da alayım da. Bu arabanın önü iyi. Oha ne olmuş la orada? Garip bir şey var. Merak ettim ama görevi bitirdikten sonra bakarım diyeceğim. Orada da bakamam ki. Şöyle tam arkadan koyacağım. Bak bak. Dönme abi. Abi Allah aşkına dönme. Hoppa. Çok kötü darbe attım ama var ya. Bam. Bam. Hop. Abi beni sürüyor ama. Oo, polis abi. Çok kötü vurdu ama var ya. Benim araba patlayacak. Abi araba. Lan öküz. Bak. Bu darbe sondur herhalde. Bam. Uf abi ama harika darbe atıyorum ha. Polisler öldüreceğim ha. O kadar polisi ben tek başıma hangi silahla öldüreyim, bir de o var aslında da. Ha, hop. E, yanıyor araba yanıyor. İn aşağı. Lan bir çekil ya. Minibüs ikili de götür. Çok şükür be. Vallahi aldım. Güvenlik aracı aldım gidiyorum vallahi, hiç umurumda değil. Hiç umurumda değilsiniz beyler. Haberiniz olsun bundan da. Sevilmiyorsunuz lan. G T A'da polisi kim sever abi? G T A'da polisi herhalde bizim gıcıklığımıza yapmışlar. Gidelim hadi hadi ya. Üf hadi. Videoyu bitirmek istiyorum lan. Ayağım terledi. Bayağı bir terledi harbiden. De. Dede. Yani dede. Bekle dur bir şey yapacağım. Şuraya bakayım. Hop. Şuraya soktuk mu? Evet arkadaşlar, bölümün sonuna geldik. Seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.